20'nin ocağında verdik başlama emri. Şubat, Mart mobilize oldular. Şu an ilk etapta %65'e geldik. Daha sonra güzel kısmı bu işin ince iş ve elektromekaniğinde de çok güzel senkron oldu. Aslında elektromekanik ekipmanların çoğu oradan en yakın yerden çıkacaklar. O yüzden biraz önce böyle iniyoruz ama sonra size hemen oradan.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Tamam. Gördüysek sonuçta güzel olur. Evet. Tamam. Tabii keyifli ve gururlu bir an yaşıyoruz. Yer altında büyük bir emekle yapılan işler bunlar. Hazır burada bu emekçi dostlarımızla bu kaynağı yaparken ben ne yazık ki geçen hafta sonu kaybettiğimiz maden işçilerimizi burada rahmetle, minnetle anıyorum. Başımız sağ olsun milletçe, ailelerine derin sabır diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Milletçe yanındayız bütün ailelerin. Ben hep söylüyorum, bu tür işlerde gerçekten Allah kazasız, sıkıntısız, belasız ortamları nasip etsin diye. Burada emekçi kardeşlerimizin parmağı kanamasın. Yaptığımız işten asla önemli değil bir canın kaybolması. O bakımdan o kayıpları yaşandığında insanın içi yanıyor. O bakımdan hem burada iş güvenliğine, işçi güvenliğine dikkatle, titizle yaklaşan yüklenicimize, bütün çalışanlarımıza elbette teşekkür ediyoruz ve bütün çalışma ortamlarımızda dikkat etmeye, bu konuda hassas davranmaya gayret ediyoruz. Tabii ki bu aktarımımdan sonra bir yanıyla da gururla buradayız. Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli hattımızda yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bu hattı %3-4 seviyelerinde devraldık. Ve bir kısım şantiye kurulumları, bazı şaft çalışmaları ve bir kısım tünel çalışmaları vardı.
Hatta bunlar ne yazık ki durdurulmuştu. Şunu da ifade edelim. Burada bir avans ödemesi olmamasına rağmen yola çıkılmış bir hattı burası. İyi niyetle yola çıkılmıştı ama tabii geldiğimizde işin durmuş olduğu ve bir kaynağının olmadığını tespit ettik ve hızlıca burada çalışmaları nasıl başlatırız diye yola çıktık. Elde ettiğimiz bir kredi imkanı Deutsche Bank'la beraber, sonrasında bir bono tahvil ihracıyla beraber önümüzü açtık. Şu an gelinen seviye muhteşem. Çünkü ortada 2,5 yılı biraz aşan bir emek süreci var. Ve bu emek sürecinde %65'lik seviyeye geldiğimiz ilk bölüm var. Bu ilk bölümle ilgili hedefimiz açıkçası 2023'ün Ağustos Eylül'ü gibi Sancaktepe bölgesini inşallah Çekmeköy'e bağlamak istiyoruz.
Ağustos.
Tabii hemen 2024'te de açıkçası son çeyreğine belki kalmadan Sultanbeyli'de bu hatta bağlayacak şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu yolculuklar kolay değil. Bahsettiğimiz bu işlerin çok zor işler olduğunu ve yani şurada gördüğünüz şu hattın yaklaşık 1 kilometresi bile büyük rakamlar. Hani telaffuzu bile zor rakamlar. 500-600 milyon lirayı geçen maliyetleri bulan, yanlış söylemiyorum değil mi rakamları?
40 milyon euro başkanım.
Yani 40 milyon euro demek yaklaşmışız.
<laughs>
Biraz daha fazlası var demek ki. Ne yazık ki böyle maliyetlerle yaptığımız işler. Bu tür maliyetlerin de finansman modeli bellidir. Yani siz bunu keşke her şeyi direkt kasamızdan yapabilsek ama makul vadelerde borçlanarak şehrin bugününü de kurtararak geleceğe dönük mali düzenlemesiyle kentin yaşatacağı ve elde edeceği kalitesiyle karşılayabileceği bir ödeme takvimini şehrin önüne koymaktır ki bu da 10-12 yıl gibi vadelerde borçlanabildiğimiz ölçüde bunların şehirler açısından çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Zira şehrimizde 2030 ve 2050 vizyonuyla beraber belirlediğimiz gelecek hedefi bu kentin 800-850 kilometre raylı sisteme ulaşmak zorunda olduğu gerçeğidir. Bu bakımdan Sultanbeyli neredeyse İstanbul'umuzun en doğusundaki ilçesi.
Ve kuzeyinde bulunan bu aksı biz ne yapmak istiyoruz? Sultanbeyli vatandaşlarımızı fazla değil 50-55 dakikada Taksim'e kadar getirmek istiyoruz. Neyle? Raylı sistemle. Çekmeköy'e gelecek, Üsküdar'a geçecek, Yenikapı'ya geçecek ve Taksim'e gidecek. 50-55 dakikada, 58 dakikada erişebilmesini sağlamak. Bunu yaptığımız takdirde bu kentte kaliteli yaşam mümkün. Bu yönüyle tam gücümüzle, tam inancımızla yola devam ediyoruz. Bu hattımızda ilave bir finans kaynağımızla ilgili sürecimiz devam ediyor. Meclis onayımızın çıktığı bir karardı. Şu anda da yine merkezi idarede süreçlerini takip ediyoruz. Umuyorum ki hem oradaki süreçleri hem de kaynak bulma konusundaki kabiliyetlerimizi memleketimiz ve şehrimiz adına ortak kabiliyetlerimizi geliştirerek bu hattı da en doğudaki ilçemizi Sultanbeyli'yi, Sultanbeyli halkını, Sultanbeyli vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi, Sancaktepe'li hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı bir an önce kentin her noktasına toplu taşımanın en güzeli, en ideali olan raylı sistemle buluşturabilmek. Bugün yaktığımız kıvılcım bu tünelin ucundaki ışığın görünmesi anlamına geliyor. Coşkulu bir şekilde 2023'te ve 24'te hem Sancaktepe hem Sultanbeyli hemşerilerimizi mutlu edeceğimiz günlerde ve bu gördüğünüz tünelde bu sefer trenimizle beraber giderek vatandaşlarımızla buluşmak ve birbirimizi kutlamak istiyoruz. Tekrar bu yolculukta hem yol arkadaşlarıma hem yüklenicimize hem bütün emeği geçen herkese, geçmişten bugüne ve yarınlara yürekten teşekkür ediyorum. Engelsiz bir süreçle bu zaman dilimini başarıyla sonuca ulaştıracağımızdan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Hayırlı uğurlu olsun bu kaynağımız.
Tamamdır.
Seneye Sultanbeyli'de ona göre hazırlık yapın yani.
Tamamdır.
Tamam başkan. Hadi. Herkes görünüyor mu?
Evet baş. Evet, buradayız efendim.
Arkadaşlar.
Güzergah kapalı abi. Açık güzergah devam edersen. Yok yok. Tertemiz istasyon bitmiş, sonra bizim işleri var.